Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün FC Mobile hesabımı göstereceğim. Siz de FC Mobile oynuyorsanız hesabınızı gösterirseniz sevinirim. Veya yazarsınız işte. Yazın bana. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi bekleyin, açılıyor. Gelmek üzere arkadaşlar. Yüklenecek bugün. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere benim takımım 111 gen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle yedekler böyle. Ana kadro böyle gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar, sizlerle o zaman bir tane FC Mobile ligi açıyorum ben. Lig açacağım. Ligden çık, şu ligden eminim. Lig açacağım. Lige katılmak isteyenler gelebilir arkadaşlar. Şimdi bekleyin. Dur, ligler. Ligime katılmak isteyenler gelebilir. Ben katılmak istemiyorum kardeşim. Lig oluşturmak. Ben niye oluşturamıyorum? Arkadaşlar ligim vallahi oluşturulmuyor. Özür dilerim arkadaşlar da şu anlık değil. Belki bugün oluşturamamış olabiliriz. Ama ileride size söz veriyorum. Oluşturacağım. Güzel bir lig oluşturacağım arkadaşlar. Şimdilik bu video böyle kalsın. Bu kadar da bırakalım videoyu. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay diyecektim de bekleyin. Burada bir ödül varmış. Onu bir alalım. 4300 mücevher. Videoyu kapatacakken bir fikir daha çıktı. Paket açmaca. O zaman şuradan etkinliklerden PL yaz serisi paketi 96 105. Önce şunu açalım arkadaşlar. Şunu da açma. Buradan hiçbir şey çıkmıyor için direkt geçiyorum. Çıkıyor. Çok eski etkinlik ya. Almanya. Santrafor. West Ham. Füllkrug 98. Tamam. Arkadaşlar son olarak o zaman şu 3000'lik paketimizi açıp bu videoyu burada bitirelim. Daha çok bu tarz videolar gelecek zaten. Şöyle hızlıca açalım paketimizi. Bakalım ne çıkacak. Yunanistan. 108 geldi.
Arkadaşlar ben kötü bir şey bekliyorum vallahi. 105 106 işime yaramaz diyordum. Şey çıktı sandım. Bir baktım 108. Abo. Inigo'cum. Goodbye diyoruz sana. Ama takım hoş geldin. Koularakis. Nasıl isim arkadaş? Okunmuyor. Şimdilik şöyle 3 şey basmak yeter. Hatta şu anlık 2 tane basayım. Bakın kaç oldu? 110 oldu şimdi. Şey. Bakalım. 15'e yükseldi. 15. 15. Puanları da basacağım tabii ki. Antrenman aktarımı diyelim. Bunu daha sonra yükselteceğim arkadaşlar. Bundan 110 şu an. Bir şey yapmayın, sonra da yükselteceğim. 17'den 10'a düştü. 10 tane kaldı bunda. Hugo Martinez. Şöyle antrenman aktarımı değil. Kime yapabilirim bu? 22, 23, 20, 20, 20, 20. 16, 18, 19. O zaman Carvajal'e değil de Rivaldo olmuyor. Klose. Klose'ye yapalım. Klose'ye şöyle yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar sizin gözünüzün önünde bir tane daha bastım gitti ben. Son olarak beceri puanını da verelim şöyle. Bu videoda kısa olsun, 4 dakikalık. Normalde short çekecektim de. Hadi uzun video atayım dedim. 111 gen. Takımımız hayırlı olsun. Güzel, 108'lik bir oyuncu çıkarmak çok iyi oldu. Takımın şu an en yüksek yani oyuncusu bu. Şimdi ana gene en yüksek oyuncu bu. 106'lar var gördüğünüz üzere. O zaman şimdilik bu videodan hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.